Fenerbahçe'nin yılda 20 milyon euro ödeyeceği iddia edilen Jhon Duran, dakika 1 gol 1 yaptı. Kolombiyalı oyuncu Fenerbahçe'nin Portekiz'deki kampına geç katıldı. Gecikmesi ile ilgili pek çok dedikodu ortaya döküldü. Takım arkadaşları İstanbul'da testlerden geçip, Portekiz kampı için hazırlanırken Duran, Kolombiya'da eski takımı Envigado ile idman yapıyordu. Gerçekler merak ediliyor. Yerel Win Sports'a göre forvet oyuncusunun yokluğu alarm zillerini çaldırdı. Gerçek şu ki, takım arkadaşları Portekiz'de antrenman yaparken, Duran Kolombiya'da görüldü. Bu gerçek durumu hakkındaki merakı artırdı. Resmi bir açıklama yok. Duran hazırlık kampına çağrılmasına rağmen takımı Portekiz'e götüren uçağa binmedi. Kulüpten resmi bir açıklama yapılmadı. Bu durum, evrak gecikmelerinden olası sakatlığa kadar her türlü söylentiye yol açtı. Eski takımıyla idmanda üstüne üstlük bir Duran'ın Envigado'daki antrenman görüntüleri sosyal medyada dolaşmaya başladı. Oyuncunun fiziksel durumuyla ilgili şüpheleri kısmen yatıştırsa da kulüpteki gerçek durumuyla ilgili belirsizliği artırdı. Fenerbahçe ilk hazırlık maçına yarın çıkacak. Kolombiyalı oyuncu kampa dün katıldı. Bugün oynanacak Portimonense maçında sahada olması beklenmiyor. Antes de sumarse a la pretemporada de Fenerbahçe, Jhon Jader Duran estuvo entrenando con Envigado FC, Club donde surgió. pic.twitter.com/mxkibsfm, Talk Sports, @TalkSports, July 12, 2025. Ceza uygulamasına gidilecek. Direct TV Sports'un haberine göre de Jose Mourinho, Jhon Duran'ı Portekiz'deki kampta istiyordu. Ancak takımla beraber kampa gelmediğini görünce çok sinirlendi. Çalıştırdığı takımlarda idmana bir dakika bile geç gelen futbolcuya ceza veren Mourinho'nun sezonun en önemli periyodu dediği kampa katılmayan Duran için ceza uygulamasına gideceğini iddia etti. Mourinho sert tepki verdi. Marca gazetesi Fenerbahçe'nin Albuera kasabasında düzenlenen antrenman kampının ilk gününde Mourinho'nun geç kalan Jhon Duran hakkında sert bir açıklama yaptığını okurlarına duyurdu. Bu saygısızlık. Burada net kurallar var ve bunlara uymayanlar sonuçlarına katlanacak. Eğer gelirse, geldiğinde onunla konuşacağız. YEMENICILERINYALANLAMASI dikkat çekti ancak İspanyolların bu haberine resmi hesaplarından değil de Fenerbahçe Futbol A takımı Medya ve İletişim Direktörü Alper Yemeniciler'in hesabından yalanlama geçmesi kafaları daha da karıştırdı. Sicili de hiç temiz değil. Duran'ın sicili benzer davranışlarla ilgili söylentilerle ilk kez sarsılmıyor.
Forvet Aston Villa'da geçirdiği dönemde, uygunsuz davranışlar ve odaklanma eksikliği nedeniyle Unai Emery'nin teknik ekibiyle çatıştı. Suudi Arabistan'ın Al Nassr takımında geçirdiği kısa süre içerisinde de takım içinde çekişmeler yaşadığına dair söylentiler vardı.